Ben sobayı yakacağım. Benim kızım şimdi sıcacık.
Aa, Al.
Aa Mila.
Ye. Ye.
Aferin sana.
Vereyim mi bir daha?
Evet. Bunu da yemeyeceğim.
Onu yedirmeyecek mi? Neden?
Al babacığım.
Ama o da yemek istiyor bak.
Bak.
Yedir. <laughs> Bir daha, bir daha ver. Aferin.
Sonra buna.
Sonra buna.
Baba bunu yemeyeceğim.
Buna da mı yedireceksin?
Karnı aç.
Bak yine istiyor senden bak.
Al babacığım.
Al. Al.
Aldı mı?
Evet. Sana buna. Bunu da karnı aç.
Onun da mı karnısı acıkmış? Evet bak. Onun da karnısı acıkmış.
Bunu. Al. Ye.
Bu bırakmıyor ki ama. <laughs> Bu çok acıkmış galiba Mila. Biraz daha ver ona.
Ye. Ye. Ye.
<laughs> Gördün mü nasıl yiyor?
Gitmedi.
Tükürmesin mi? <laughs>
Bunun karnı.
Bunun da mı karnı acıkmış?
Bunu.
<laughs> Bırakmıyor ki versin ona.
Tamam git.
Gel gel gel.
Ye. Ye. Ye.
Ye, ye.
Bunun karnısı çok acıkmış.
Çok mu acıkmış bunun karnısı?
Ha.
Oy ne kadar güzelmiş bunlar ya.
Bunun karnısı çok acıkmış.
Vereceğim mi bir daha?
Evet bunu.
Evet yemek istiyor bak senden.
Tamam.
Yemek. Bunu da yedim. Sonra bunu. Bırakma baba.
<laughs>
Gel gel.
Işık ver.
Ye. Ye.
Ay ay ay.
Ben de
Köyümüz hep sis olmuş anneciğim baksana. Aa, efendim.
Girdi.